Herkese yepyeni videodan tekrardan selamlar. Şimdi evden çıkış yapıldı. Biraz dışarıda işlerim var. Çekilişte hak kazanan iki tane arkadaşım vardı. Onların çekiliş ürünlerini vereceğim kargoya. Daha sonrasında biraz gezeceğim, dolaşacağım. Biraz bir piyasada fiyat yoklaması yaparım. İşte giyim mağazalarına giderim. Ve arkadaşlar dikiş makinesi için ürün bakacağım. Yani dikiş makinem için eksik olan parçaları almaya çalışacağım. Tabii ki önce bir gezeceğim, dolaşacağım. Nereden bulabilirim? Eğer gidebilirsem pazara gideceğim. Bugün pazar da kurulu. Parça kumaş bulabilirsem parça kumaş fiyatlarına bakacağım. O şekilde dolu dolu bir gün geçirmeyi planlıyorum. Sizi de dahil etmek için vlog başlattım. Bugün hava açık ama bayağı soğukmuş. Her ne kadar güneş olsa da aldatıcı bir güneş. Öyle işte canlarım. Tabii ki bugün güneş kremimi sürdüm. Unutmadım. Çünkü bayağı dışarıda olacağım için. Bu A101 yeni açıldı. İşte benim size dediğim makine şuydu arkadaşlar. Singer Promise 1408. Şurada benim işime yarayan şeyler de var dikiş dikebilmek için. Mesela şu dikiş seti şöyle. Daha sonrasında mezura. Şu mezurayı da almam gerekiyor. Şunu alırım. Burada benim işime yarayan şeyler geliyor. Malzemeler geliyor dikiş için. 12 Ocak Perşembe günü geliyormuş. Ben de dikiş makinesi olduğu için annemin dikiş makinesi. Önce o makineyi bir analiz edeceğim. Uzun zamandır çünkü çalıştırmıyorum. Çok güzel bir A101 oldu burası. Yeni açıldı. Biraz içine girip de gezmek istiyorum aslında. Neler var? Bir girelim hadi. Şu cumartesi günü olan sokak sessizliğini çok seviyorum. Şimdi az önce gösterdiğim A101'e girdim. Oradan <clears throat> A101 aldın aldın ürünleri vardı arkadaşlar. Flormar'ın çok güzel ürünleri gelmişti. Diğer A101'de bulamamıştım rujunu. Bu girdiğim A101'de buldum.
Oradan ürünleri aldım. Eve gittiğimde size o ürünleri göstereceğim. Şöyle aslında son zamanlarda çok sıklıkla tüketici bir şekilde çok fazla alışveriş yaptım. Kozmetik aldım. O yüzden bu süreçte biraz durmak istiyorum. Hani çok fazla böyle alışveriş yapmak istemiyorum. Daha böyle tüketici değil, üretici olmak istiyorum artık. Çünkü ürünleri alıyorum, öyle kenarda duruyor. Hani boşu boşuna o kadar paralar veriyorum. Mesela şimdi bir 5-6 parça bir şey aldım. 140 lira para tuttu. Gerçekten çok pahalı. Gerçi yine 5-6 parça için 140 lira iyi de biraz fiyatları uygundu. Eksiklerimi de aldım. Bir de almak istediğim ürünleri de aldım. Onları zaten eve gittiğimizde birlikte deniyor olacağız sizlerle. Soran bir takipçim vardı. Neden artık BİM'e gitmiyorsun, neden alışveriş yapmıyorsun diye. Biraz durmak istedim arkadaşlar. Çünkü şu süre çok fazla alışveriş yaptım. O sebeple biraz böyle mola olarak da durmak istedim. Yani alışverişe ara vermek istedim. Şimdi A101'den çıktım. Kargoları göndermek için PTT'ye gidiyorum. Daha sonrasında geri kalan işlerimle devam edeceğim. <sighs> Öyle. Şimdi bankaya doğru yola çıktım. Para çekip daha sonrasında kargoları göndereceğim. Çekiliş kargolarını. Ondan sonra ne yapacağım? Bir karnımı doyururum. Daha sonrasında dikiş makinesi için malzeme bakacağım. Bakalım o malzemeleri de nereden bulurum bilmiyorum ama. Şöyle genel bir araştırma yapacağım. Hava daha da güzelleşti, ısındı. Öğle saati olduğu için. Şimdi bankaya yaklaştım. Şuradan bir para çekelim. Şuradaki küçük ATM'lerden. Şimdi para çekme işlemini yaptım. PTT kargo ile çekiliş kargolarını göndereceğim. Bu arada şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Bugünden itibaren çekilişleri sonlandırıyorum. Yani bunlar son gönderdiğim çekiliş hediyeleri. Artık aldığım ürünleri, alıp kullanmadığım ürünleri ve alıp çok çok az kullandığım ürünleri dolap uygulamasında satacağım. Dolap hesabımı artık bütün videolarımda size bildiriyor olacağım. Çok çok uygun fiyata satacağım. Almak isteyip de mağazalardan alamayan insanlar benim dolap hesabımdan çok çok uyguna alabilecekler. O yüzden dolap hesabıma bugün yükleyeceğim hemen. Size de zaten bu videoda bildiriyor olacağım. Bilginiz olsun.
Şu an saat 12.30, kahvaltı edildi gördüğünüz gibi. Şimdi kargoya gidiyorum, çekiliş kargolarını vermeye. Daha sonrasında da gezeceğim, dolaşacağım arkadaşlar. Öğle saat olduğu için hava daha da güzelleşti. Biraz belki BİM'e girerim. BİM'e bayağıdır girmiyorum. Bayağıdır da ürünleri almıyorum biliyorsunuz zaten. Bu ara kendime alışveriş detoksu verdim. Ama tabii yine kendimi tutamadım. A101'e girdim. Ama o ürünleri bayağıdır almak istiyordum. Görünce kaçırmak istemedim. İhtiyacım olan ürünler de vardı aralarında. Bir de takma tırnak alırız. Dün bir tanıdığım ablayı aradım tırnak yaptırayım diye. Yaşadığım yerde, Bursa'da değil, Gemlik'te. Fiyatlar o kadar artmış ki arkadaşlar anlatamam size. Protez tırnak 400 lira. Protez tırnak 400 lira olmuş. Hatta ablaya şöyle dedim. Ben takma tırnaktan devam abla dedim. Çünkü gerçekten 400 lira bir tırnağa veremem. Çok pahalı. O yüzden onu da iptal ettim. Ben yine benim bir ucuz tırnakçım var. Oradan tırnak alıyorum. İstediğim gibi de oje sürüyorum. Güzel oluyor. Şimdi ben kargoya yaklaştım. Kargolarımı vereyim. Daha sonrasında kaldığımız yerden devam edelim. Şu sokakların sakinliğini seviyorum. Kimsecikler yok. Oh mis. MNG kargoya geldim, yaklaştım. Kargolarımı buraya vereceğim. Burası hem tenha oluyor hem de işlemler daha hızlı yürüyor.
Eski urganı. Eskici.
Şimdi kargodan çıktım arkadaşlar. Ay aman Allah'ım diyorum. O kadar pahalılanmış ki kargo göndermek, anlatamam size. Yani ateş pahası, hiçbir şey gönderilecek gibi değil. Neyse, çekiliş ürünlerimi gönderdim. Şimdi gezmeye devam. Biraz dolaşırım. BİM'e falan gireyim diyorum. BİM'e bakarım, bir tur atarız. Vallahi inanın ne bir şey gönderilecek gibi ne bir şey alınacak gibi uçmuş fiyatlar. Yani ben de siz gibiyim, ben de fiyatlardan dertliyim. Şimdi bir dikiş makinesi için malzeme araştırmasına gideceğim. Bir tuhafiyelere uğrayacağım. Bakalım tuhafiyelerde ev tipi dikiş makinesinin malzemeleri satılıyor mu? Onları soracağım. Hem biraz da fikir alırım. Öyle. Bir gratis turu yapmasak olur muydu? Olmazdı bence. Hazır gelmişken bir gratis'e de girelim. Şimdi şurada bir tuhafiye dükkanı var. Astarcı Sait. Oraya bir gireceğim. Orada bir dikiş malzemelerini soracağım. Bakalım neler var. Biraz da fikir alalım. Şimdi gerekli araştırmaları yaptım. Şurada Astarcı Sait size gösterdiğim, ona uğradım. Dikiş makinesi malzemeleri var. Sonra iki tane terziye gittim. Aynı eski benim dikiş makinemin aynısından vardı. Hatta malzemeleri de satılıyormuş. Gerekli bütün bilgileri aldım. Öncelikle şimdi makinamı deneyerek başlayacağım. Bir kusuru, bir hatası var mı? Çünkü yıllardır kullanılmadığı için lastiğinde, yani kayışında sıkıntı olmuş olabilir ya da yağlanmaya ihtiyaç duyabilir. Onların hepsini öğrendim. Şimdi eve gidiyorum. Makineye bir bakacağım ama tabii ki o makineye baktığım anlar bu videoda yer almayacak. Eve gittiğim zaman videonun geri kalan kısmından A101'den aldığım ürünlerimle devam edeceğim. Öyle işte, araştırmalarımı yaptım. Şu an için bir sıkıntı yok. Her şeyi öğrendim. Şimdi iş makineyi kontrol etmeye kaldı.
Eve dönüş yoluna geçildi şimdi. A101'den geçen gün baktığım ürünler vardı arkadaşlar. O ürünleri aldım. Aldın aldın ürünleri. Flormar'ın ürünleri kalmıştı. Yeni açılan bir A101'den aldım. Gittiğim ilk A101'de yoktu. O yüzden üzülmüştüm. İki tane ruj rengi vardı. Bir tanesini aldım, pembeli olanı. Ve rimel aldım. Bir de makyaj temizleme misel suyu aldım. Onları birlikte bu videonun içinde deniyor olacağız zaten. Şimdi eve doğru yürüyorum. Bir 5 dakikalık yolum kaldı. Hava çok güzel ya. Gerçekten şaka gibi. Ocak ayındayız. Ocağın 7'si, havanın güzelliğine bakın. Yani şu an kış mevsiminde olmamız gerekiyor. Kar ve yağmur yağması gerekirken havanın durumuna bakın. Şurada bir tane de köpüş var. <laughs> Hareketlendi. Hiç hareketlenme vallahi. Otur sen oturduğun yerde çirkin. Öyle işte canlarım. Şimdi videonun devamında evde görüşürüz. Ürünleri denerken. Ay şükürler olsun arkadaşlar. Şimdi evime geldim. Bayağı bir yorulmuşum çünkü bayağı bir gezdim. Şimdi A101'den aldığım ürünleri hemen size göstermek istiyorum. Onun öncesinde şu L'Oreal'in misel suyunu ne zamandır görüyordum ama almıyordum. Kullandığım BeBeauty'nin misel suyu bitmek üzereydi. Bunu bir alıp denemek istedim. Kusursuz makyaj temizleme suyu, makyajı temizler, cildi arındırır ve rahatlatır. Saflaştırılmış su artı gliserin. Normalden kuruya hassas ciltler için ovalamaya ve durulamaya gerek yoktur. Alkol ve parfüm içermez. Yüz, göz ve dudak için 400 ml'lik bir ürün. Bu A101'e gelen aldın aldın ürünleriydi. Şimdi fişimi de aldım. Hemen size fiyatını söylemek istiyorum. Bunun fiyatı 34,95 arkadaşlar. Geçen gün işte bu ürünler geldi. Yaklaşık bir 10 gün kadar oldu olmadı. Ben A101'e gittim ama bulamadım. Yani bu ürünü değil de bu ürünü buldum da şimdi birazdan göstereceğim ürünleri bulamadım. O yüzden toplu bulduğum için bunları almak istedim. Bunun fiyatı 34,95. Şimdi diğer ürünlerin fiyatlarını da söyleyeyim. Diğer aldığım ürünlerin fiyatlarını da söyleyip hemen uygulama aşamasına geçeceğiz. Şöyle 3 tane ürün aldım. Yine aldın aldın ürünleri. Bir tanesi şöyle Flormar'ın ruju. Flormar'ın rujları gelmişti ve fiyatları da öyle çok pahalı değil. Bir de bu rujlar arkadaşlar çok güzel. Benim bu Flormar serisinin ruj yapıları yani pigmentleri gerçekten çok hoşuma gidiyor. Öncelikle hemen kodunu söylemek istiyorum. Bunun kodu 517. Şöyle göstereyim. Elimde de rengini hemen bakalım. Şöyle bir tonu var.
Rengi gerçekten çok güzel. Ben böyle bu tarz pembe tonları çok seviyorum. Zaten orada açıp rengine de bakmıştım. Çok hoşuma gitti. Şimdi birazdan bunu deniyor olacağız zaten uygulamalı. Onun öncesinde hemen fiyatını söylemek istiyorum. Bunun fiyatı 34,90 arkadaşlar. Bir rengi daha vardı. Kırmızı rengi vardı. Bir rengi daha vardı ama o rengi bitmiş. Şu an hatırlayamadım hangi rengi olduğunu. Ben bu pembe olanı almak istedim. Bir diğer ürün yine Flormar'ın ürünleri geldiğini söylemiştim. Flormar'ın şöyle X10 Volume Sculpting maskarası. Şöyle göstereyim. Şöyle bir maskara. Birazdan bunu da açacağız. Detaylı olarak inceleyeceğiz. Bayağı tombik bir maskara. Bunun fiyatına hemen bakmak istiyorum. Bunun fiyatı da 34,90. Fiyatları zaten aynı. Misel suyun, rujun ve bunun 34,90 fiyatı. Bunu da birazdan deneyeceğiz zaten makyajımızı geçirdikten sonra. Bir de A101'e Eve Shop'un ürünleri geliyor. Şöyle Beauty Girl markasının kalem ruju vardı. Bu tonu ben çok seviyorum arkadaşlar. Bu tondan almak istedim. Bunun fiyatı da bayağı uygundu. Bunun fiyatı 17,95. Bunun tonuna da birazdan bakacağız. Üzerinde 3 yazıyor. Matte Lipstick Crayon 3 yazıyor. Şöyle göstereyim. Bunun da hatta şöyle elimin üstünde bir rengini göstereyim. Birazdan dudakta duruşuna da birlikte bakacağız. Hemen şöyle açalım. Neyse şu kısmını sonra hallederim ben. Şöyle göstermek istiyorum rengini. Bu tonlar da benim çok hoşuma gidiyor zaten. Bakın. Rengi şu şekilde. Çok güzel bir ton. Bu tonlar gerçekten benim çok hoşuma gidiyor. Güzel de bir kokusu var. Birazdan bunu da deneyeceğiz zaten. Bu da son ürünümdü. Bunun fiyatını da tekrar söyleyeyim. 17,95. Bir de iki tane oje aldım. O ojeleri almayı unutmuşum. Hemen geliyorum alıp. Evet geldim. İki tane de yine şöyle Eve Shop'un A101'de satılan Beauty Girl markasından oje aldım. Arkadaşlar renkler çok hoşuma gitti. Hemen renklerini söylemek istiyorum. Şunun rengi 65 jean rengi. Tam pantolon kotlarının renginde. İsmine de jean demişler. Bakın arka kısmında 65 numara. Şunun kodu da 36 numara Happy Palms. Bu da çok güzel bir yeşil. Şöyle. Bir de son olarak iki tane oje aldım. Bunların adet fiyatını da hemen söyleyeyim size. Adet fiyatı bunların 9,95, 10 lira. Bunları da A101'den aldıktan sonra A101 alışverişimi sonlandırdım. Şimdi hemen misel suyu bir deneyelim bakalım. Ben de bu misel suyu ilk defa deneyeceğim. Zaten yüzümde makyajım da var görüyorsunuz. Hem makyajı nasıl bir şekilde çıkartacak ona da bakalım.
Kokusu yok. Kokusuz bir ürün. Önce bir göz makyajını da deneyelim. Şöyle benim diz pamuklarım var. Bu diz pamuklarıma biraz döküyorum. Bakalım önce bir gözde deneyelim. Hatta diz pamuğuma çok gelirse şöyle iki tane pamuğu birbirine yapıştırıp ıslaklığın diğerine de geçmesini sağlıyorum. Yani ikinci bir kez dökmeme gerek kalmadan diğeriyle de öbür gözümün makyajını çıkaracağım. Şimdi hemen bir çıkaralım bakalım. Nasıl bir ürün, birlikte görelim. İlk defa kullanıyorum bu arada ben de bu ürünü. Şöyle göstereyim hemen size. Bence iyi. Zaten benim önceki aldığım BeBeauty'nin misel suyundan çok memnundum. O da bitmek üzereydi. Yeni bir misel suyu da almak istiyordum. Bu L'Oreal'in misel suyunu da çok görüyordum sıklıkla. Bakın şöyle göstereyim pamuğumu da. Bence gayet güzel bir şekilde çıkardı. Siz ne diyorsunuz? Sizin mesela kullanmaktan hoşlandığınız, sevdiğiniz markalar neler? Ben mesela şeyi de çok seviyorum arkadaşlar. Garnier'ın misel sularını da çok başarılı buluyorum. Şimdi çıkardım. Bunu çıkardıktan sonra diğer gözümün makyajını da çıkarayım. Daha sonrasında tekrar geliyorum. Gördüğünüz gibi diğer gözümün makyajını da çıkarttım. Bence gayet güzel çıkartıyor. Siz ne diyorsunuz arkadaşlar? Şöyle yakından göstermek istiyorum. Şimdi dudağımdaki ruju da çıkaralım. Dudağımdaki ruju çıkardıktan sonra hemen ürünleri birlikte deneyelim. Evet, rujumu da çıkardım. Gördüğünüz gibi bence ruju da gayet güzel çıkardı. Memnun olacağım gibi görünüyor. Sizin yazmak isterseniz, siz de yazmak isterseniz eğer videonun yorum kısmına yazabilirsiniz. Şimdi benim öncelikle en en merak ettiğim şu Flormar'ın rujları. Şu ruju hemen bir uygulayalım istiyorum. Rengi gerçekten çok hoşuma gitti. Kırmızı tonu da vardı ama kırmızı tonunu ben almak istemedim. Çünkü kırmızı rujumda çok fazla var. Böyle bir pembe istiyordum. Şimdi deneyelim hemen birlikte hızlıca.
Ay arkadaşlar çok beğendim. Bakın. Şöyle dudağımdaki duruşunu da yakından göstermek istedim. Gerçekten çok sevdiğim bir ton çıktı. Çok hoşuma gitti. İyi ki almışım. Zaten bu rujlar için gitmek istiyordum. Bulduğum için de çok sevindim. Benim bu ton çok hoşuma gitti. Zaten bu tonları ten rengime çok yakıştırıyorum. O yüzden severek de kullanıyorum. Siz ne diyorsunuz? Yorumlarınızı çok merak ediyorum. Nasıl oldu? Sizce bu ton yakıştı mı? Ve genel olarak Flormar'ın tonunu sevdiniz mi? Çok merak ediyorum. Yazarsanız sevinirim. Şimdi hemen bu ruju çıkartalım. Hatta bu ruju çıkarmadan şöyle yapalım. Rimeli deneyelim. Bir rimeli denemek istiyorum. Hem bir fırça yapısına bakalım hem de bir kirpiğimizde deneyip etkisine bakalım. Nasıl bir rimel çok merak ediyorum. Flormar'ın ürünlerini ben gerçekten çok seviyorum. Önce bir fırçasını inceleyelim. Çok da güzel bir şeyi var. Ambalajı var. Tombik. Çok tatlı. Gördüğünüz gibi şöyle hiç oynamayan bir fırça. Fırça yapısını da hemen size göstereyim. Şöyle bir fırça yapısı var. Şimdi bir kirpiğimde deneyelim. Aradaki farkı görebilmek için. Daha sonrasında da diğerine uygulayalım. Önce şu sağ kirpiğimde bir deneyelim. Allah Allah, biraz kuru gibi. Çalkalamak mı gerekiyordu? Rimel biraz kuru mu anlamadım. İlk katı sürdüm. Şimdi ikinci katı sürüyorum. Şöyle göstermek istiyorum iki kirpiğim arasındaki farkı. Biraz kuru gibi geldi. Şöyle bakın, elime geçiyorum. Çok fazla boyamıyor, anlamadım. Çalkaladım da ama içine biraz yeni aldım ama niye böyle anlamadım. İçine biraz badem yağı dökmeyi deneyeceğim. Durmaktan kurudu mu, ne oldu? Şimdi iki kat bu kirpiğime sürdükten sonra hemen bu kirpiğime de uygulamayı yapalım. Rimel biraz kurumuş gibi geldi bana.
Evet, uygulanışı bu şekilde. Kirpikleri güzel bir şekilde ayırıyor ama rimel nedense bana biraz kurumuş gibi geldi. Öyle çok çok yoğun kirpiklere sahip olmanızı sağlamıyor. Yani çok da fazla beğendiğimi söyleyemeyeceğim. Şu an benim kullandığım diğer rimellerde buna nazaran çok daha iyi rimeller var. Pek fazla yani alınıp bu fiyat verilecek bir rimel değil ama baktığınızda kirpikleri güzel bir şekilde ayırıp uzatıyor. Topaklanma yapmıyor. Yani benim gördüğüm izlenim bu oldu. Şimdi rimelimizi uyguladıktan sonra dudağımdaki şu ruju çıkartalım ve şu Beauty Girl'ün rujunu uygulayalım hemen.
Bu tonları da çok seviyorum.
Evet, bunun da tonu çok güzel ama sadece sürerken biraz zorlandım. Golden Rose'un rujları gibi çok fazla şu kısmı, yani ruju sürdüğümüz kısım böyle kremsi değil. Sürerken biraz zorlandım. Tek sıkıntı o oldu. Şöyle göstereyim tonunu. Dudaklarınızı mesela şöyle ruju sürdükten sonra oynatamıyorsunuz. Kalıp gibi oturdu şu anda. Normalde hep Golden Rose'un kalem rujlarını kullandığım için bu Beauty Girl'ün kalem rujunu ilk defa aldım. Tonu çok hoşuma gitti. Tam benim sevdiğim bir ton. Ama sürülebilirliği bayağı zor. Eğer alacaksanız onu bilerek alın. Ama tonu çok güzel. Fiyatı da uygundu. Ne kadardı? 17,95'ti fiyatı. Onun haricinde rimeli de çok sevmedim. Neden sevmedim derseniz rimel kuru geldi arkadaşlar. Şu rimelin içine ya hafif bir badem yağı ya zeytinyağı ya da Hindistan cevizi yağı koyacağım ki biraz o kılları ve içindeki boya yumuşasın. O şekilde uygulamayı sağlayacağım. Genel olarak ürünler böyleydi. Birlikte deneyelim istedim. Eğer yazarsanız, yazmak isterseniz yorum kısmında bu ürünlerle ilgili konuşuruz. Videom buraya kadar. Severek izlediğiniz ve izlerken keyif aldığınız bir video olmuştur. Çünkü ben bu videoyu çekerken çok büyük keyif aldım. Bu videoları bundan sonra daha sık hale getireceğim. Bilginiz olsun. Daha böyle hem hayatıma dahil edeceğim sizi hem de böyle vlog tarzında ve alışverişli ürünlerde alışverişli videolar gelecek. Sizi kocaman öpüyorum. Kendime Instagram'da belirttim. Instagram'da paylaştım storylerimde. Kendime yeni bir dolap hesabı açacağım arkadaşlar sıfırdan ve kullanmadığım bütün ürünleri alıp kullanmadığım ya da alıp çok az kullandığım ya da alıp bir iki sefer kullanıp kenara atıp unuttuğum ürünleri dolap hesabımda piyasaya göre çok çok uygun fiyata koyacağım. Eğer almak isterseniz dolap hesabımı ziyaret edebilirsiniz. Henüz dolap hesabımı açmadım. Açtığımda size hem Instagram'dan hem de YouTube'dan topluluk kısmından bildiriyor olacağım. Merak etmeyin.
Sizi tekrar kocaman öpüyorum. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle diyorum. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.